Ardahan'da farklı mı? Ardahan'da da farksız. Iğdır'da farklı mı? Iğdır'da da farksız. Çıtayı tıptan açmışlar. Demişler ki Sabri doktor olamayacak. O bölgenin yerel şivesiyle doktor olamayacak. Doktor olamamış. Sonradan demişler ki nereye girdi? Ya demişler Orta Doğu Teknik Üniversitesi falan bir okul oraya girdi. Sonra babası yetinmemiş. Ee, rahmetli demiş ki ya ben bir araştırayım bunu. Bir gün demiş ki Sabri abi arkada giderken ben hiç unutmuyorum o anısını. Benim için çok önemlidir o. O yüzden anlatıyorum iznin olmadan abi. Ey okul, ey okul demiş. Araştırdım, oraya da gidebilirsin. Bakın çıta nerede? Şimdi bu ey okul dediğini başkaları az okullar mı bitirdi? Buradakilerin hepsi ya hayat okulundan mezun oldu, ya büyük üniversitelerden mezun oldu, pek çok yerden mezun oldu ve burada kıymetli abilerimiz, kardeşlerimiz var. Peki bundan sonra geleceğimiz nokta ne? üç yıldır Arev Vakfı bir faaliyeti yok pandemiden dolayı. İşte ülkenin, dünyanın geldiği nokta Ardahan'ımızın da, Kars'ımızın da, Iğdır'ımızın da, Doğu'muzun da, Batımızın da, Karadeniz'imizin de geldiği nokta bu. üç yıldır kafa kaldıramadık. Ticaret hayatından tutun da eğitim hayatına kadar hiçbir faaliyet olmadı. Biz nerede kalmışız üç yıl önce? Robotik sınıfta. Robotik. Tamam, güzel şeyler yaptık. Başkanımıza, bütün yönetim kurulu üyelerimizle gurur duyuyorum. Kendim de bir tık katkılarda bulunmaya çalıştım ama daha ileri götürmemiz lazım. Bize pandeminin öğrettiği şey sadece maske değil, maske takmak değil, dezenfektan değil, aşı olmak değil, ne bileyim sosyal mesafemizi korumak değil. Pandemi dünyaya bir öğreti öğretti, bir pratik sundu. Buna yabancılar pandexit diyorlar. Hani Brexit diyorlar ya, Britanya Avrupa Birliği'nden çıktı. Pandexit ne demek? Pandexit sosyal politika demek. Pandexit eğitim demek. Pandexit devletin sağlık işlerinde olması demek, eğitiminde olması demek. Pandexit istikrar demek. Pandexit bütün bu sosyal politikalarla halka dokunmak demek. Bizim buradan öğretimiz şu. Bizim bölgeye bir şey yapacaksak pek çok kıymetli derneğimiz var. Birbirinden kıymetli derneklerimiz var. Hepsi kendi çapında güzel şeyler yapıyor. Ama bizim temel şeyimiz eğitim olmalı. Tutturamadık. Yani maalesef işte o ilk dönemlerde yaptığımız olayları, ODTÜ'yü, Boğaziçi Üniversitesi'ni yapamadık. Bunun bir, bunun suçlusu sadece devlet olamaz. Bunun suçlusu sadece Ardahanlı olamaz. Bunun suçlusu sadece e, Milli Eğitim'de son yirmi yılda dokuz tane bakanın değişmesi olamaz. Evet, çok büyük bir etken dokuz tane bakanın değişmesi. Yazboz tahtasına dönen eğitim sistemi. Ama bizler de buna dokunmamız lazım. Bakın biz hep şuna inanıyorum. Siyasette, ki burada parantez açayım, yanlış anlaşılmasın. İnsanlar hani e, bir e, siyasi e, beklentiyle ya da bilmem neyle Bunu söylemiyorum. Bir gazeteci mesafesinde söylüyorum, altını çizerek, siyasette konfor alanını bozamazsanız, konfor alanınızı bozamazsanız siyasette de, siyasetin alt başlıklarında bir şey veremezsiniz. Konfor alanını bozmak ne demek? Konfor alanımızı bozacağız, uğraşacağız. Buradaki, buradaki Arev'deki başkanımız başta İlter Avşar olmak üzere bütün yönetim kurulu üyelerimiz herhangi bir beklenti olmadan, ben de dahil olmak üzere, bakın tekrar altını çiziyorum. Çünkü genelde böyle şeylerde ya acaba bir siyasi beklentilerim mi var, acaba bir şey mi var bilmiyorum. Tamamen resetliyoruz. Bir konfor alanını bozarak bu işe girdik. Hiç kimsenin buradan maddi ve manevi veya bir istikbal, ikbal beklentisi yok. Bizler kendi çapımızda, kendi e, mesleğimizde belli bir yerlere gelmiş, kazancımız olan, e, kendimize yeten, konfor alanımızda olan, her şeye rağmen insanlar olarak konfor alanımızı bozmamız lazım. Niye? Çünkü bu konfor alanını bozarsak bir şey veririz. Az önce Sayın e, Ticaret Odası Başkanımız Çetin Demirci ile konuşurken e, bir şeyden bahsettik. E, Ali Hocam bilir, e, bu işin duayeni olarak elli dört kişilik sınıfta okuduk. İlyas Özdemir, e, Ensar abi Sayın Vekilimiz bilir. yirmi üç Şubat İlkokulu'nda İlyas Özdemir bizim hocamızdı. Bakın elli dört kişinin bir bakıyorum, aralarında işte tıpçı, hukuk, Barolar Birliği Başkan Yardımcısı, Genelkurmay'da yüksek derecede rütbeli subaylar, doktorlar, öğretmenler, gazeteciler hepsi o sınıftan yetişmiş. İlkokul eğitimini almışız, başka yerlere gitmişiz, başka ortaokullarda, başka liselerde, başka üniversitelerde okumuşuz. Ama işte o az önce sevgili Neslihan'ın söylediği, sevgili başkanımızın söylediği kar tanelerine rahmetli öyle bir ışık vermiş ki bugün hala pek çok konuda onun pratikleriyle, onun öğretileriyle, ya havuç deyince biyolojik olarak her şeyi sayabilirsiniz. Havucun renginden tutarsınız, vitamin içindeki B vitaminini, ne bileyim bir takım e, şey yetişme şartlarını, bir takım... Adam havucu tarif ederken tek bir şey söyledi. Yani Cem Yılmaz diyor ya, on beş yaşındaki bir çocuğun havuzla ne problemi olabilir? Havuz problemi. Atla oğlum, atlamam çözeceğim. Havuzla problemi ne olabilir? Girersin yüzersin diyor. Havuçla bir ilkokul öğrencisini buluşturmanın en güzel yolu. Diyor ki midenin ağzı olsa havuç havuç diye bağırır. Biz de öğrendik ki gerçekten bu B vitamini denen olay, havucun içinde bulunan vitaminler midenin dostu. Bu adam cılavuz kuşağı. Cılavuz kuşağı. Ne yaptı? Bakalorya sistemini yaptı. Pratik ya. Pratik yani ezber sistem değil. Havuç renklidir, turuncudur, şu kadar vitamini vardır, şurada fotosentez yapar, burada yetişir değil. Ya da Türkiye'nin e, enleminin boylamını bilmemize gerek yok. Atlas kullanmayı öğrenmek önemli. Sen atlası açıp onu kullanabiliyor musun? yirmi altı kırk beş tamam, ne işimize yaradı? Yaramadı. Şimdi dolayısıyla o kuşaktan geldik bu kuşağa. Çok uzatmayacağım. Özür dileyerek söylüyorum. Bir şeyler yapmamız lazım. Bizim Arev olarak sizden özellikle ricamız.
Bizim robotik sınıfta kalmamamız lazım. Bu üç yıl bize çok darbe attı. Bakın Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı Başkanı Cengiz abi, Cengiz Solakoğlu. Buradan da analım. Arçelik'in Genel Müdürü, Koç Topluluğu'nun C E O'su, Erzurumlu, bölgemizin yetiştirdiği gururlarımızdan biri. Biz yönetimle gittik. İlter Başkan'la, yönetimimle ziyaret ettik. Dedik ki abi bize ne yapabilirsin? Bizim ufkumuza. Çünkü en iyi isimlerden biri. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı. Dedik ki yapalım bir şeyler. Biz o kadar konuştuk, o kadar kendimizi yani bizi inandırıcı olarak kabul etti ki kırk yılın adamı tanır karşısına gelen insanların neye tekabül ettiğini. Dedi ki bir, ateş böceği tırlarımız var. Bölgeye gönderelim. Oradaki insanlara, o çocuklara ateş böceği tırlarıyla bütün yaz orada geçirelim. İki, çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki bağış makbuzlarınızda T E G E V'i kullanabilirsiniz. Bakın hiçbir yerde bunu yapmadım dedi. İlk kez Arev için yapıyorum. Bağış makbuzlarınızda T E G E V'in armasını kullanın. Ya bu ne demek biliyor musunuz? T E G E V'in e, bağış mak boş kağıdına imza atarım dedi. Net. Boş kağıdına imza atarım. Fakat araya geçen bu üç yıl bizi o kadar bu işlerden hani koparttı ki biz tekrar canlanmak durumundayız. Tekrar küllerimizden doğmak durumundayız. Burada değerli katkılarınız çok önemli. Ben tek tek unuttuğum isimler olabilir. Başta belediye başkanımız Faruk Bey, Faruk abi. Sayın vekillerimiz burada, Ensar abi burada, Barış burada, Barış bir arkadaş burada, Ticaret Odası Başkanımız burada. Birbirinden kıymetli. Ee, şu anda tek tek dediğim gibi kimseyi küstürmek istemiyorum. Herkes, hepiniz benim için ayrı bir değerdesiniz. Kıymetli misafirlerimiz burada. Dolayısıyla bize güç olun, destek verin. Biz beraber bir şey başaralım. Çünkü bundan başka bir çıkarımız yok. Bakın eğitimsizlikle geldiğimiz noktadır bu. Eğitim yoksa hiçbir şey yok. O bölgede ne yapacağız? Çok basit. Bizim e, soğuk füzyonu bulmayacağız. Herhangi bir böyle iddiamız yok. Beş tane e, lise var Ardahan'da. Endüstri Meslek Lisesi, Kız Meslek Lisesi, Ticaret Meslek Lisesi, Ticaret Lisesi yani, düz lise. Doğru mu? Çetin abi benim çocukluğumda beş lise vardı. Doğru mu? Ha, aynı mı? Orada kalmışız. Beş lise. Çok okulumuz vardı, çok lisemiz vardı. Bu beş lisenin birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Öyle gelir sınıfsal olarak ayrım yok, kendilerinde sosyoekonomik birbirinden farklılıkları yok. Ya çiftçinin oğlu, ya küçük esnafın oğlu, ya, ya öğretmen oğlu falan bizim gibi. Ya da kızı. Dolayısıyla bu her lisenin önümüzdeki Eylül ayında birincisini, ikincisini tespit edeceğiz. Yani lise, lise sona gelmiş bu birinci, ikinci, üçüncüyü. Ki onlar bellidir zaten. Yani e, rahmetli babamın güzel bir sözü vardı.
Temelden birisinin bir şey olacağını görünce derdi ki koçluk kuzu komda belli olur derdi, tamam mı? Dolayısıyla koçluk kuzu komda belli olur felsefesinden giderek o koçluk kuzuları tespit edeceğiz, tespit edeceğiz. Sonra diyeceğiz ki ya değerli öğretmenlerimiz, fizikçimiz, kimyacımız, biyolojimiz, matematikçimiz, coğrafyacımız, Türkçecimiz, size bir imkan tanıyoruz. Sayın Vali eğer bu konuda ön ayak olursa, gönül ister ki Sayın Vali de gelmiş olsaydı, bu konuda Faruk abiden de yardım istiyoruz. Ee, Faruk abi duyuyorsun değil mi beni? Senden de yardım istiyoruz. Ee, Çetin'den de yardım istiyoruz. Ee, valinin de burada ön ayak olması lazım ve bu öğretmenlere biz buradaki gelirlerimizle, toplayacağımız gelirlerle birer maaş kıvamında da biz oraya destek olup önümüzdeki Eylül ayından itibaren o lise sondaki birinci, ikinci, üçüncüye bölgede Ardahan'daki en kıymetli hocalardan ders aldırıp onların da işlerini aksatmadan, onların da bir maddi imkan tanıyarak biz bu on beş öğrenciyi ya da bilemedin on sekiz öğrenciyi neyse seksen, e, bunları iyi yerlere sokarak, iyi okulları kazanmalarına e, vesile olarak biz bu sekseninci sıradan yukarılara tırmanmak istiyoruz. Emin olun biz bu bunu yaparak on basamak bile yukarı gelsek, yani yetmişinci sıraya, bu çok büyük bir üründür. Yani hasat ürünü, iyi bir hasattır. Yani hani derler ya, tarlada izi olmayanın hasatta yüzü olmaz. Hasatta yüzümüz olması için tarlada izimiz olsun, hepimizin izi olsun. Sabrınız için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Güçlü bir alkış rica ediyorum değerli Doğan Şentürk için. Ağzınıza sağlık. Kıymetli misafirler, şimdi tam da sözü mikrofonu